Ya hiç anlamıyorum ben Demet. Yani bir takım konuşmalar. Şimdi senin İtalyanca öğretmenini bulmaya çalışıyorum.
Evet.
Allah Allah.
Ne yaptın sen mı?
Sen bir yolunda gitmeye başladı. Gonca hasta yatağından bağlandı benim bebeğim.
Ya kusura bakmayın.
Gördün mü onu bilmiyorum. Ondan sonra bir saniye.
Bulut diyor ki bunu yapamazsınız.
Reyhan seni niye bulamıyorum ben? Reyhan bana istek at. Yani arkadaşlarım ben sürpriz var diyorsam sürpriz var.
Gece
Yani sürpriz var diyorsam sürpriz var. Değerli dostlarım,
gözlerim çizgi oldu.
Demet'in sabah mesajıyla uyandım. Ne durumdayız? Ne kadar toplandı? Kimlere mesaj atıyorum? Kimlere borcumuz var? Yani mesaj borcumuz var filan diye görev bilinciyle sabahın köründe onun mesajıyla uyandım. Kıymetlim bütün videoları çekti, yolladı. An be an benden şeyleri aldı, gelişmeleri aldı.
Gönder.
Gene bir sürpriz yaptı ve yayına geldi.
Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor?
686. sütteyiz Demet'im.
Güzel.
Yani 34.300 liramız var.
Güzel. Dahası olur.
Tabii ki olur. Şimdi sen geldin. Fırtına kopar burada.
Ayağımın tozuyla hadi.
Evet. Hadi Demet'imin bebekleri.
Bu arada ben açılış yaptım. Bulut'tan önce bir süt aldım.
Öyle mi?
Evet, yani ben yazdım ama yorumlarda kayboldu. Bulut dedi ki ilk sütü ben aldım dedi yine.
Ama bir şey söyleyeceğim. Demet Özdemir'in yorumunu da kaybedemeyiz artık ama ya.
Görmemişsiniz onu. Sonra o da gördü de görmemezliğe mi geldi anlamadım.
Bu
İlk sütü ben aldım yine dedi. O almadı. Ben aldım.
kıran kırana bir mücadele sayın seyirciler. Hadi gelsin sütler.
Hadi başlayalım mı?
Buyurun.
Bulut nerede? Bulut da gelsin.
Davet ettim. Ya bugün Instagram'ın azizliğine uğradık. Sarp bugün konuğumuzdu. Ayşenil abla konuğumuzdu. Fakat Instagram'da bildirim gitmedi takipçilere. Yayın durdu. Çıkıp tekrar girip çıkıp girmek zorunda kaldık. Dolayısıyla mundar oldu yayın.
Yo, ben ara ara baktım, gayet iyiydi ama tabii böyle sorunlar olacak. Yapacak hiçbir şey yok, olsun.
Tabii canım, hiç moralimizi bozmadık. Bine yaklaştık, deli misin?
Oğuzhan da geldi. Aşağı yorum atıyor.
Oğuzhan, hoş geldin. Bugün senin şarkınla açılış yaptım.
Evet, izledi.
Evet değerli dostlar. Bebekler lütfen görüntü canlı yayın talebi atmayın. Yayını donduruyorsunuz. Gelmesi gereken partnerim gelemiyor. Anneyi alamıyorum yayına.
Evet bir
Heyecanınızı anlıyorum. Ama hayırlı bir iş için buradayız değerli dostlar. Bir süt 50 TL. Bugün bağışlıyorum. Bugün de bağışınızı bekliyoruz.
evet. Hadi güzel bir
Başa tutturulan IBAN'ımızdan Türkiye ve Kıbrıs'tan bağışlar alıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda şimdi anneciğin uyarısıyla tekrar gösteriyorum. Yurt dışından bağış yapmak isteyen değerli dostlarımız Alperen'in Instagram sayfası sma_Alperen nefes alacak hesabında. Buradaki linkteki tap link linkine tıklayarak tek bir tuşla değerli dostlarım PayPal bağışı yapabiliyorsunuz ve GoFundMe hesabına bağış yapabiliyorsunuz kıymetli arkadaşlarım. Yaptığınız bağışları da mesaj gönder bölümüne tıklayarak dekontu ya da bağış ekran görüntüsünü paylaşıyorsunuz değerli dostlarım. Çok kıymetli bağışlarınız, çünkü bizim yavrumuzun çok az vakti kaldı şu açıdan. Dubai'de onu bekleyen bir tedavi merkezimiz var. Çok özür diliyorum. Abim diyor ki Nihan beni al. Abicim alamıyorum. Bulut'u da alamıyorum. Seni de alamıyorum. İki kişiyken Demet'i de alamadım. Bugün Instagram'da bir şey var. Şansımızı deniyorum abicim. Alperen'in çok az vakti kaldı. Geldi be.
Aa, hoş geldin.
Mekan yapıp mı konuş?
Merhabalar. Evet, I know it's very crowded here.
Hadi sen gir. Direkt.
I'm going to try to help for non-Turkish speakers. As you all know, this broadcast is all about to save a life of a 26 months old baby.